Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar, sizler de kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Lütfen ama lütfen bu videoları eğer beğeniyorsanız öncelikle beğen tuşuna basıp ondan sonra da başka platformlarda da, yani bu WhatsApp gruplarınız olabilir, Discord gruplarınız olabilir. Akademiyle ilgilenen diğer gruplarda da arkadaşlarınızla videolarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Bunu istememin sebebini biliyorsunuz, diğer videolarda da hep söylüyorum. Çünkü onlar da, yani hiç duymayan insanlar da bunları duyarsa farklı sorulara sahip olabilirler. Bu farklı sorularda farklı içerik ve videoların oluşmasına sebebiyet verir ki amacımız bu, o eksiklikleri doldurmak. Şimdi gelelim sorumuza. Evet, Beray Şahin sormuş. Merhaba, ben gerçekten liseye başladığımdan beri akademik kariyer isteyen bir Y K S öğrencisiyim. Evet, bakın bizi dinleyenler sadece üniversitede, üniversitede hocalar ya da yüksek lisans doktora yapanlar değil, aynı zamanda akademisyen adayları daha lisede kafaya koymuş Beray ve çok iyi de yapmış. Kendisini tebrik ederim bunun için. Evet, birden fazla alana ilgim var. Sayısalda iyi bölüm seçmek konusunda çok fazla tereddüt yaşıyorum. Felsefeyi sevdiğim kadar biyoloji bunlardan etkilendiğim kadar edebiyatı da matematiği de seviyorum. Lisans bölümünü neye göre seçebilirim? Olabildiği kadar iyi bir üniversite ve popüler bir bölüm mü? Yoksa direkt bir bilim dalına mı yönelmeliyim sizce diye sormuş. En verimli tercihi nasıl yapabilirim? İkinci olarak da akademik kariyer istediğimi belirttiğimde herkes olmaz ya o zor gözüyle bakıyor. Bunu gerçekten isteyen birinin başarması çok mu zor? Cevaplarsanız şimdiden teşekkür ediyorum demiş Beray. E o zaman gelin bu konu üzerinde konuşalım biraz, ne dersiniz? Beray gibi daha üniversite öncesi çok heyecanlı olan ve hangi bölümü seçeceğinde kararsız olan arkadaşlar var. Aslında bu eğitim sisteminin birazcık bozukluğundan kaynaklanıyor. Çünkü çocuklar daha ilkokulda yönlendirilmeli yeteneklerine göre. Bana göre öyle. Yani ilkokulda zaten çocuğun hangi yetenekleri olduğu ortaya çıkıyor. Eğer sanata yetenekliyse sanata doğru yönlendirin. Ya da ne bileyim edebi yazısı güzelse edebiyatçı olsun. Matematiği çok iyiyse mühendislik bilimleri yönlendirin. En azından yönlendirin demek ki o olsun diye illa teşvik etmeyin ama o yönde biraz daha çocuğu tatmin edici bir eğitim verin. Onu verdikten sonra zaten yolunu bulması kolay olacaktır. Ama tabii bizde ne oluyor? Her şey veriliyor. Yani Düşünsenize ilkokul, ortaokul, liseye gidiyorsunuz. Birçok bilgi alıyorsunuz. Sanki o öğretmenler o bilgilerin hepsine sahipmiş gibi yani. Bir lise son öğrencisinin aldığı bilgileri bir öğretmene sınav yapsak eminim ki o sınavdan geçemeyecektir. Sadece kendi alanındakileri yapacaktır. Onda ne kadar yaptığını bilmiyorum. E şimdi durum böyle olunca e Beray da haklı olarak sitem ediyor. Yani benim böyle böyle yeteneğim var ama hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Burada iş size düşüyor arkadaşlar. E, sizin hayalleriniz ne? Bir on iki sene sonra ya da bir on beş sene sonra nerede olmak istiyorsunuz? Bu soruyu kendinize bir sorun. Bakın şu anda bu videoyu izleyenler de sorsun. on beş sene sonra ben nerede olmak istiyorum? İşte bu sizin aslında amacınız ya da amaç demeyeyim, amaç daha geneldi. Hayattaki bir hedefiniz olabilir. E şimdi böyle olunca eğer bu hedefi belirlerseniz o hedefe yönelik de çalışmalarınız daha kolaylaşacaktır. Çünkü artık hedefiniz var. Beray'ın burada sıkıntısı hedefinin olmayışı. E şimdi diyor ki edebiyata da meraklıyım, biyolojiye de meraklıyım. E şimdi bakıyorsunuz ikisi de farklı branşlar. E şimdi birini seçse birini seçemez. Aslında Avrupa ülkeleri bunu da aşmış, şöyle aşmışlar. Üniversite sınavı diye bir şey yok. Mesela Avusturya'dan örnek verdim size. Şu videoma bakarsınız Avusturya'da okumak konusunda. Bir biyolojide kaydınızı yaptırırken aynı zamanda edebiyata da kaydınızı yaptırabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. İkisini aynı anda da okuyabilirsiniz. Eğer kabiliyetiniz varsa okuyun. Ha baktınız zorlanıyorsunuz. Sonra birisi hoşunuza gitti. Diğerini bırakırsınız. Diğerine devam edersiniz. Aslında seçim böyle olur. Ama maalesef şu anda biz gerçeklerle yüz yüze olmamız lazım. Ülkemizde seçim böyle olmuyor. Dolayısıyla burada Beray ve Beray gibi olanlar kendi hayallerini ilk önce tartacak. Bir on sene, on beş sene sonra ben nerede olmak istiyorum? Ya çok para kazanmak mı istiyorum? Yoksa beni tatmin eden bir meslek olsun mu istiyorum? Anlatabiliyor muyum? İlk önce bunu bir belirleyin. Şimdi bazı meslekler var. Belki çok para kazanmayacaksınız ama ömür boyu mutlu olacaksınız. Yani bazı meslekler var, hem para kazanacaksınız hem mutlu olacaksınız. Ama ne yaparsanız yapın arkadaşlar, hangi mesleği yaparsanız yapın, en iyisini yaparsanız zaten otomatik olarak para kazanacaksınızdır. Hangi meslek olursa olsun, çok popüler bile meslek olsa, eğer o meslekte iyi değilseniz zaten para kazanamayacaksınız. E doktor örnek vereyim doktorluktan. Doktorluk mesela bir şey değil mi? Tıp doktorluğundan örnek vereyim. E, popüler bir meslek, saygı duyulan bir meslek ama iyi yaparsanız, iyi yapamazsanız, bir de adınız kötüye çıkarsa yani sittin sene para kazanamazsınız o meslekten.
Aynı onun gibi sizin burada önemli olan hangi branştan ziyade hayalinizle, hayalinizi bir tartın. Ben hayalimde şunu olmak istiyorum, şunu yaparsam mutlu olacağım dediğiniz alan varsa o alanı seçin. O alan sizin alanınızdır. O alanda iyi olma şansınız yüksektir. O alanda iyi olduğunuz zaman diğer şeyler zaten başarı, para gelecektir. Ama sırf popülerliği ve ekonomik olarak rahat edeceğinizi düşünerek seçtiğiniz bir meslek olursa ileride mutsuz olma ihtimaliniz de var. E bu durumda mutsuz olursanız ya hayatı kendinize zindan edersiniz. Bu konularda lütfen yavaş hareket edin, sakin hareket edin. Çünkü bu karardan sonra ömür boyu o meslek sizinle birlikte geleceği için yani bir iki sene buna iyi kafa yorun. Sonra hedefinizi belirleyin ve o hedefi vurun. Yani burada söyleyeceklerim bundan ibaret. Şu anda Beray'ı da tanımadığım için ben Beray'a şey diyemiyorum yani sen biyolojiye git, sen edebiyata git diyemem. Onu diyebilmeniz için insanı da tanımanız lazım. Onu anca sizin rehberlik öğretmenleriniz belki yapar ya da sınıf öğretmenleriniz yapar ama şu anda onu ben yapamam. Ama benim tavsiyem hayalleriniz neyse ona kulak verin ve onu takip edin. Ha, diğer soruna gelince Beray şöyle diyorsun. İkinci olarak da akademik kariyer istediğimi belirttiğimde herkes ona zor olmaz diyor demiş. Bu herkes kim ilk önce? Bu herkes dediğin insanlar akademik kariyer yapmış insanlar mı? Doçent, profesör seviyesindeki insanlar mı? Sana ben buradan cevap vereyim. Hayır, onlar değil. E şimdi bir adam yapmadıysa bilmediği şeyi zor demesi kolaydır. Bakın şunu da kulağınızdan, hani kulağınıza küpe olsun derler ya, öyle bir söz söyleyeceğim burada. Zor ve kolay yoktur arkadaşlar. Bilip veya bilmemek vardır. Bildiğiniz her şey kolaydır. Eğer bu, bu açıdan bakarsak, örneğin matematik derslerinde bir soru sorar hoca, tahtaya yazar kim çözecek diyor. O ne kadar zormuş falan dersiniz, öyle değil mi? Yazmaya çalışırsınız, çözmeye çalışırsınız. Belki de çözemezsiniz ve hemen ya zor soruymuş, zor soruymuş. Sonra öğretmen gelir, bakın şöyle der, çözer. Tepki şu olur genelde. Aa, ne kadar kolaymış. E kolay çünkü biliyorsun şu anda. Bilmediğin zaman zordu. Bildiğin zaman kolay. Dolayısıyla zor kolay diye bir şey yok arkadaşlar. Bildiğiniz her şey kolaydır. Ve ben sana söylüyorum, ben o yollardan geçtim. Ben biliyorum. Ve sana kolay olduğunu söylüyorum. Nasıl kolay? Bir, doğru yollardan gideceksin. İyi bir supervisor'ın olacak bunun için. Çünkü sana doğru yolu göster- gösterecek bir supervisor, danışman diyoruz biz buna. O herkes dediklerin olmaz o danışmanı. O yollardan geçmiş bir adamı danışman yapacaksın. O sana hangi yollardan geçeceğini söyleyecek ve işin o kadar kolay olduğunu sen kendin göreceksin.
Bu videoları yapmamın amacı da o zaten. İnsanlara bu işin o kadar zor olmadığını, sadece tekniği iyi bilmeleri gerektiğini söylüyorum. Bir makale yazma olsun, bir tez yazma olsun, tez konusu bulma olsun. Bunların hepsinde bir teknik var arkadaşlar. Bu tekniği eğer bildiğiniz sürece bu işlerin zor olmadığını, aksine çok kolay ve zevkli işler olduğunu göreceksiniz. Ve bunları eğlenerek yapacaksınız. Ha, bunları eğlenerek, zevk alarak yapmanız için dediğim gibi supervisor. Bakın buraya videosunu ekliyorum. Danışman hoca. İyi bir danışman hoca kesinlikle şart. Onun için sakın o herkes kimse onları dinleme. Bu işler öyle zor değil. Önemli olan istek. İstediğin her şeyi başarabileceğinize ilk önce bir inanın. Ha, Türkiye'de zorluklar var. Tamam, biliyorum. Çünkü her şey, her şey bilimsellikle gitmiyor Türkiye'de. Bu böyle olduğu halde onun da teknikleri var. Bu videolarda onları anlatıyorum. Diğer videolarımda da dinlersin. Yurt dışına gidersen onun ayrı teknikleri var. Hepsinin tekniğini öğrendikten sonra artık zor kolay diye bir şey yok. Sadece yapabiliyorum diyeceksin. Başardım diyeceksin. Olay bu. Tamam Beray, umarım senin de sorularına cevap verebilmişimdir. E, bu arada bir video daha var. Üniversite tercihleriyle ilgili bir video yapmıştım. Bir arkadaşımızla röportaj yapmıştım. Onun da videosunu buraya ekliyorum. Muhakkak o videoyu da dinle. Sana o da fikir verecektir. Vereceğini düşünüyorum. Hatta o arkadaşımız da sonra Erasmus hakkında da bir video yaptık. Kendisi şu anda Almanya'da Erasmus'ta, gelince de bize kendi tecrübelerini paylaşacak. O videoyu da muhakkak Beray izlemeni tavsiye ederim. Senin gibi arkadaşların varsa onlara da izletirsen çok iyi olur. Bunun dışında birçok sorun olacak Beray. Bu çok normal bir şeydir. Soru sormadan korkma. Şöyle hep söylerim ben, benim derslerimde olsun veya seminerlerde aptal soru yoktur. Aptal cevap vardır. Soru sorana kesinlikle küçümsemem. Aa, bu ne kolay bir soru demem. Ha, ben cevap veremeyebilirim. Çünkü ben Allame-i Cihan değilim. Her şeyi bilmem. Ben aptalca bir cevap ben verebilirim ancak. Ama kesinlikle her soru değerlidir. Onun için bol bol soru sor. Soru sormak çok güzel. Kendini bu yönde geliştirmeni tavsiye ederim Beray. Ve Beray gibi diğer arkadaşlara da. Umarım yararlı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.